Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli kolay ve güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. Modeli çıkartırken bebe yünü kullandım. 3 numarada şiş kullandım. 3 renk olarak hazırladım modeli. Siz renk sayısını azaltabilirsiniz ya da elinizde kalan parça ipleriniz varsa bunları da değerlendirerek yapabilirsiniz. Her bir modelimiz 4 sıradan oluşmaktadır. İlmek sayımız da 2 ve 2'nin katları şeklinde 2, 4, 6, 8, 10 olarak ilmeklerinizi atarak yapabilirsiniz. Burası modelimin ön yüzü, arka yüzünde hemen şöyle çevireyim. Burası da arka yüzden görüntüsü. Evet, modeli beğendiyseniz ve benimle birlikte yapmak isterseniz hep birlikte yapılışına geçelim. Modelimizin kısa bir anlatımı için ben şişime 20 tane ilmek attım. Birkaç sırada haroşa ördüm. Tabii siz farklı bir lastik ördükten sonra üzerine modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi beyaz ipimle başlamıştım ve yine beyaz ipimle devam ediyorum. Renk değiştirmiyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Arkasından gelen bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Tamamlayalım sıramızı. Örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzden de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasından gelen bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, bu sıramızda da ilmeklerimizi sıra sonuna kadar sadece ters örgü yaparak tamamlayalım. Örgümün ön yüzündeyim. 3. sıradayım. 3. sırada tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasından gelen bütün ilmekleri sıra sonuna kadar sadece düz olarak örüyorum. Evet, 3. sıramızda da ilmeklerimizi düz olarak örelim. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Şimdi 4. sıraya geçtim. Lastikten sonra 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kalan bütün ilmeklerimi bu sırada ters olarak örüyorum. Son kez yapıyoruz bu işlemi. Şimdi bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim.
Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Lastikten sonra 2 sıra düz, 2 sıra da ters ördük. Toplamda 4 sıra örgü yapmış olduk. Şimdi beyaz ipimizle işimiz bitti ve şimdi renk değişikliği yapıyoruz. Beyaz ipime pembe ipimi bağladım. Ben pembe renkle devam ediyorum. Burada renk değiştirdiğimiz için kenar ilmeğimizi de örerek alıyoruz. Düz olarak ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane daha ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 tane ilmeğim oldu kenar ilmeğiyle birlikte. Şimdi bu 3 ilmeği düz ördükten sonra 2 ilmek arasında böyle boşluklarımız var. Bunları aşağıya doğru sayarak iniyoruz. Birinci boşluk değil, ikinci boşluk değil, üçüncüsü değil, dördüncüsüne batıyoruz. Şimdi dördüncü boşluğa geldik. Arkadan şöyle bir tane ip alıp ön taraftan uzattım. Çok uzatmayalım. Arkasından gelen iki ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2. 2 ilmek düz ördükten sonra tekrar bu iki ilmeğin arasındaki boşlukları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluğa şöyle batıp arkadan bir tane ilmek alıp uzattım. Tekrar 2 ilmek düz olarak örüyorum. 1, 2. Aynı şekilde iki ilmek arasındaki şu boşluklardan aşağıya doğru iniyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü boşluktan bir ilmek alıp uzattım. 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar iki ilmeğin arasından 1, 2, 3 ve dördüncü boşluktan bir tane ilmek aldım ve uzattım. Arkasından gelen iki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Evet, bu sıramızı böyle tamamlıyoruz. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3 ve dördüncü boşluktan bir ilmek çıkarttım. Arkasından gelen iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Burada sıranın sonuna geldim. Sıranın sonunda göstermek istiyorum. Şimdi iki tane düz ördükten sonra kenarda 3 tane ilmeğim kaldı. Bu ara boşluktan 1, 2, 3 ve dördüncüsünden battım. Bir ilmek çıkarttım. Kenarda kalan 3 tane ilmeği düz olarak örüyorum.
Şimdi ilk sıramızı tamamlamış olduk. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Ön yüzden düz ördüğüm ilmeklerimi arka yüzden ters ördüm. İpim kendimden tarafta. Arkadan bir tane uzun ilmek, ön yüzden bir tane uzun ilmek çıkartmıştık. Bu uzun ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Tekrar 2 ilmek ters örüyorum. İpim yine kendimden tarafta. Çıkarttığım bu uzun ilmeğimi sol şişten sağ şişe aldım. Tekrar 2 ilmek ters olarak örüyorum. Çıkarttığım bu ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu sıramızda da 2 ters öreceğiz. Çıkarttığımız ilmeği örmeden sağ şişime alacağım. Evet, tekrar 2 ilmek ters, 1 ilmek örmeden şişime aldım. 2 ilmek ters ve tekrar çıkarttığım ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. 2 ters, çıkarttığım ilmeği örmeden diğer şişime aldım. Evet, arka yüzden de sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde kalan 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Renkli ipimizle ikinci sırayı arka yüzden tamamlamış olduk. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. İpim takıldı. Şöyle bir tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yanındaki bir tane ilmeği düz olarak örüyorum. Şimdi burada 3 ilmeğin üzerinde işlem yapacağız. Ortada uzun bir ilmeğimiz var, örmediğimiz. Yanlarda da birer tane ilmek var. Şimdi öncelikle ortadaki bu örmediğim ilmeğimle baştaki ilmeği şöyle ön yüzden bu şekilde alttan girerek aldım. Burada öndeki ilmeği örüyorum. Uzun ilmeği örmüyorum. Ve ikisini birlikte bırakıyorum. Sonra arkadaki ilmeği örüyorum. Bu uzun ilmeği sonra iki ilmeğin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Tekrar yine bu 3 ilmeğe geldim. Ortadaki uzun ilmekle baştaki ilmeği şöyle önden girerek Ön yüzden şu şekilde alttan bir giriş yaptım. İpimi aldım. Düz olarak örüyorum. Sadece baştaki ilmeği örüyorum. Ortadaki uzun ilmeği örmedim. İkisini birlikte bıraktım. Üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Uzun ilmeği ikisinin üzerinden geçiriyorum. Bir tane daha yapalım. Tekrar bu üç ilmeğimizin ortasındaki ilmekle baştaki ilmeğin şöyle ikisini ön yüzden şöyle alt taraftan girerek aldım. Baştaki ilmeği düz olarak örüyorum. Uzun ilmeği örmeden iki ilmeği birlikte bırakıyorum. Sonra arkasındaki üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Bu uzun ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Evet, bu kadar. Şimdi sıramızın sonuna kadar böyle devam edelim. Sıra sonuna geldim. Burada yapılacak bir tane modelim kaldı. Bu üç ilmeğin ortadaki uzun ilmekle baştaki ilmeği birlikte şöyle alttan girerek aldım. Sadece başındaki ilmeği örüyorum. Ortadaki uzun ilmeği örmeden ikisini birlikte bırakıyorum. Üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Sonra bu uzun ilmeği getirip ördüğüm bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Ve böyle bir V yapıyoruz. Sonda kalan iki tane ilmeğimi de düz olarak ördüm ve pembe ipimizle üçüncü sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar arka yüzündeyim. Modelin son sırasındayım, yani dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasından gelen bütün ilmekleri sıra sonuna kadar sadece ters olarak örüyorum. Evet, böyle sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. Dördüncü sıramı da tamamladım ve bir tane modelimizi bitirmiş olduk. Şöyle hemen ilk modelimize bakalım. Şimdi renk değişikliği yapıyoruz. İstediğiniz bir renkle devam edebilirsiniz. Şimdi ikinci model için gri ipimi pembe ipimle şu şekilde bağladım ben. Bütün iplerimi de bu kenarda bekletiyorum. Hiçbirini kesmedim. Sırası geleni aynı hizadan örerek devam edeceğim. Şimdi burada bir kaydırma yapacağız. Modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için öncelikle Renk geçişlerinde her zaman kenar ilmeklerimizi örerek alıyoruz. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Yanındaki bir tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi bu iki model arasına bir tane model yapacağız. Burada V şeklindeki modelim var. Kenarda iki ilmek ördükten sonra aradaki bu boşluklardan 1, 2, 3 ve 4. Şu beyaz ilmeğime denk geliyor dördüncüsü. Arkadan bir tane ilmek uzatarak çıkarttım. İki ilmeği düz olarak örüyorum. Yani bu V'nin üzerindeki iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Her modelin arasına şimdi model kuracağız. 2 ilmek düz ördükten sonra iki model arasından tekrar bu boşluklardan sayıyorum. 1, 2, 3 ve dördüncüsüne. Şöyle dördüncü boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. İkinci modeldeki değişiklik sadece modellerin yerlerini değiştirmek. Geri kalan aynı şekilde birinci sıranın tekrarı. Tekrar iki tane düz ördükten sonra iki model arasındaki boşluklardan sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum. 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Gri ipimizle de ilk sıramızı böyle tamamlayacağız. 2 düz ve 2 model arasından tekrar boşluklardan sayalım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü boşluktan bir ilmek çıkarttım ve 2 ilmek düz olarak örüyorum. Evet, sıramızı tamamladık. Sıra sonuna geldik. Şimdi kenarda iki tane ilmeğim kaldı. Tam aradaki şu boşluklardan tekrar sayıyorum. 1, 2, 3 ve dördüncü boşluktan bir tane ilmek çıkarttım. Ve kenarda kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi gri ipimizle de ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi modelimin arka yüzüne geçiyorum. Burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki bir ilmeği ters olarak ördüm. İpim kendimden tarafta, örmediğim bu uzun ilmeğimi tekrar arka sırada örmeden sağ şişime alıyorum. 2 ilmek ters. Ön yüzde çıkarttığım bu uzun ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Arkasından gelen iki ilmeği ters olarak örüyorum.
Uzun ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Arkasından gelen iki ilmeği ters olarak örüyorum. Evet, böyle iki ters ve uzun ilmeklerimizi örmeden alarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar iki ters ve sıra sonuna kadar devam edelim. Modelin arka yüzünden ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Şimdi modele geldiğimizde 3 tane ilmeğimiz var. Ortada bir tane uzun ilmek, yanlarda da birer tane normal ilmeklerimiz var. Şimdi ortadaki uzun ilmekle şu baştaki ilk ilmeğimi birlikte alttan girerek şöyle aldım. Öncelikle baştaki ilmeği düz olarak örüyorum. Uzun ilmeği örmedim. Ve bu iki ilmeği birlikte bıraktım. Üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Sonra bu uzun ilmeği iki ilmeğin üzerinden şu şekilde atlatıyorum. Bir tane V yaptık. Tekrar bu üç ilmeğe geldiğimiz zaman ortadaki uzun ilmekle baştaki ilmeği şöyle ön yüzden alttan girerek aldım. Baştaki ilk ilmeği düz olarak örüyorum. Uzun ilmeği örmedim ve ikisini birlikte bıraktım. Arkasından gelen üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum ve bu uzun ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir tane daha yapalım. 3 ilmeğimizin şöyle ortadaki uzun ilmekle baştaki ilmeği aldım. Öncelikle baştaki ilmeği örüyorum. Bu uzun ilmeği örmüyorum ve ikisini bıraktım. Arkasından gelen üçüncü ilmeği düz olarak ördüm ve bu uzun ilmeği iki ilmeğin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Evet, modelimize böyle devam edeceğiz. Hep üçerli üçerli ilmeklerimiz var. Bunlara aynı şekilde benim yaptığım gibi yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son modeli yaptıktan sonra kenarda bir tane ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak ördüm ve üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Örgümün arka yüzündeyim. Gri ipimle son sıramı tamamlayacağım. Şu anda dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve arkasından gelen bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Son sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Şimdi gri ipimle de ikinci modelimi tamamlamış oldum. Bir üst sıraya geçerken, yani üçüncü modele geçtiğimiz zaman gri ipimi burada bırakıyorum. Sırası gelen ipim beyaz olacak ve beyaz ipimle devam edeceğim. Üçüncü modelde de tekrar birinci modele dönüş yaparak birinci modelin tekrarını yapıyoruz. Modellerimizin sadece başlarındaki ilmeklerin yerlerini değiştirerek devam ediyoruz. Her modelimiz her sırada bu iki model arasına gelecek şekilde uygulanacak. Bir ve ikinci modelleri takip ederek yaparsanız düzgün bir şekilde modeliniz ortaya çıkacaktır. Evet, modelimiz bu kadar. Evet, bu modelimizi de daha önceden örüp hazırlamıştım. Büyük bir parça şeklinde böyle daha net anlaşılacaktır. Başta da göstermiştim zaten modelimi. Evet, bu şekilde devam ediyor. Oldukça kolay, keyifli, güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.